Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün e, yıllar sonra video çekeceğim. Daha artık beş yaşındayım. Şimdi yine sürpriz olsun. Aynı Freddy'de olduğu gibi. Tamam mı? Beni abla hadi. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi ben Banban'la dans edeceğim.
No friend, I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing.
Evet arkadaşlar, ben Banban'la dans ederken yoruldum. Şimdi benim tuvaletim geldi. Tuvalete gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, ben şimdi kapıyı kapatacağım.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop dip dip. Skibidi dop dop. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop dip dip. Skibidi.
Arkadaşlar çok korktum. Arkadaşlar ben tuvalete gittiğimde şey çıktı. Tuvaletten kafa çıktı. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi o tuvalet gitmiş mi diye oradan onu kontrol edeceğim. Ben tek başıma korkuyorum, siz de gelin. Böyle ştibili dap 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 yes yes tibili dap ştibili dap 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 yes yes tibili dap dip dip tibili dap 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 yes yes tibili dap dip dip. İzlediğiniz için teşekkürler. Aa!
Skibidi dop dop dop.